Evet çocuklar gönderdiğim ödevin şimdi cevaplarını yapalım. Sonra da 7. üniteye geçeceğiz hep beraber. Smart sheet'i açıyorum önce. Burada bir puzzle var. Resimlere bakalım. Burada hepsinin İngilizcesini zaten öğrenmiştik. Puzzle'larda da biliyorsunuz one yazan yere mesela burada toothbrush, two, paper towel, three, plant bitki anlamında for scissors five glass bardak six soil toprak seven tube ya da test tube olabilir test tubes olabilir çoğul olduğu için burada da sonuncu bir bilim insanı görüyoruz scientist olacaktır. Look at the pictures and tick the correct words demiş. Burada resimlere bakıp doğru olanları tiklememizi istiyor. Üç tane seçeneğimiz var. Bakalım. Top küpün neresinde? Yanında. O yüzden doğru cevabımız burada near. To. Where is the ball? The ball is on the box. Where is the ball? The ball is in front of the box. Ya da cube diyebiliriz. Where is the ball? The ball is in the box. Where is the ball? The ball is behind the box. Where is the ball? The ball is under the box. Ask and find the answers. What is water in Turkish? What is water in Turkish? Turkish water. Ne ya da it is su diyebiliriz İngilizce cevap vermek istersek cümle olarak. What is shake in Turkish? Çalkalamak. What is experiment in Turkish? Deney. What is make a hole in Turkish? Delik açmak. What is bean in Turkish? Fasulye. Bununla ilgili bir deney göndermiştim. What is drop in Turkish? damlatmak ya da damlamak anlamında da kullanılır. Hatta damla anlamında vardır. Match the sentences with the pictures demiş. Burada eight pictures, eight sentences. Bunları matching yapmamızı istiyor. Yani eşleştirmemizi istiyor. Bakalım. The students are in the lab. The students are in the lab. Öğrencilerin laboratuvarda olduğunu söylüyor. Nerede geçerli bu? G. The cat is in the jar. The cat is in the jar. Kedinin kavanozun içinde olduğunu söylüyor. H Fill it with water. Fill it with water. Suyla doldur. D Cut the paper. Cut the paper. Kağıdı kes. B Freeze it. Dondur. Nerede dondurmuş? Buzlarımız var burada. Water the flower. Çiçeği sula. Water hem su hem sulamak anlamına geliyordu. O da C şıkkında. The dog is under the table. The dog is under the table. Here, F. The computer is on the table. Bilgisayarın masanın üstünde olduğunu söylüyor. E. Smart test 1. Resme göre cevaplamamızı istiyor. Resimde çiçeği suluyor. O zaman bakalım. Cut the paper towel. Leave it near the window. Brush the egg. Water it. Doğru cevabımız değişikti. Peki diğerleri ne demek? Paper towel, kağıt havlu demekti. Katta kesmek. Kağıt havluyu kes. Near the window. Pencerenin yanına bırak. Brush the egg, yumurtayı fırçala demiş. Burada da onu sula. Bizim resmimize göre uyanışık değişik. Burada ne yapıyor? Kağıdı kesiyor. Bakalım. Drop it, damlat. Freeze it, dondur. Cover it, Ört. kapat. Cut the paper, kağıdı kes. Doğru cevabımız. Değişik. Which pair is wrong? Pair dediği burada çift anlamında hangi eşleştirme aslında yanlıştır? Wrong. Doğru olursa correct, yanlış olursa wrong diyoruz. Hangi eşleştirmenin yanlış olduğunu bulacağız. A şıkkı egg. Burada da yumurta var. Doğru. Scissors, makas. Doğru. Paper towel. Ama burada goggles var. Yanlış. Glass, bardak. Doğru. O zaman yanlış olanı bul dediğine göre doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruda the cat is the jar. Kavanozun neresindekiydi? Altında. İngilizce'de altında ne demekti? Under. Doğru cevabımız A şıkkı. Your teeth every day. Her gün dişlerini ne yap diyor? Bakalım. Cut, kes, brush, fırçala, water, su. plant, bitki ek. O zaman dişlerini ne yaparsın her gün? Fırçalarsın. Beşik doğru. Evet resimde göre yine cevaplamamızı istediğine göre bir bilim insanı görüyoruz burada. İngilizce'de bilim insanı neydi? B şıkkı scientist doğru cevap. Which pair is wrong? Yine aynı soru kalıbı az önce de çıkmıştı. Hangi eşleştirme yanlıştır çocuklar? Put in the cup, cut the paper, cover with paper, plant the cups. Bakalım. Fincanın içine koy olabilir. Kağıdı kes olabilir. Kağıt ile kapla, ört olabilir. Plant the cups, fincanları ek, dik. Biz bunu bitkiler için kullanıyorduk, bitkileri dikmek için kullanıyorduk. Burada bir uyumsuzluk var, fincanlar toprağa dikilmezler. O yüzden yanlış olan şık değişik. There are four, dört tane bir şey olduğunu söyleyeceğiz. Nedir resimdeki? Scissors. O zaman cevabımız C şıkkı. Which pair is wrong? Hangi eşleştirme yanlıştır? Yine bakalım. Zıt anlamları vermiş bize. Near, far. In, near. Under, on. In front of, behind. Çarpı işareti zıtlık simgeler. Yani zıt anlamlı olanları eşleştirmiş. Önünde, arkasında, evet. Altında, üstünde, evet. İçinde yanında zıt anlamlı mı? Bence hayır. Yanında uzağında yakınında uzağında evet bunlar da zıt anlamlı. Ama B şıkkında içinde ve yanında yakınında zıt anlamlı değil. O zaman B şıkkındaki eşleştirmemiz yanlış. Where is the teacher? Öğretmen nerede? She is the board. Öğretmene bakalım resimde. Tahtanın neresinde duruyor? Önünde duruyor. Önünde İngilizcede ne demekti? In front of bakalım. D şıkkımız o zaman cevap. Let's. Hadi yapalım demiş. Ne yapalım bakalım? Let's go to the playground, water the flowers, plant a tree, do an experiment. Haydi oyun alanına gidelim resimle uyumlu mu? Evet. Yine de bakalım diğerlerine. Çiçekleri sulayalım. Ağaç dikelim. Deney yapalım. Doğru cevabımız A What do you plant? Ne ekiyorsun? Ne ekilir toprağa bakalım. Paper, kite, tree, glass. Toprağa dikilebilecek tek şey var burada. C şıkkı tree. Don't forget to water it. Don't forget bunu mutlaka defterinize not alın. Don't forget unutma demek. Don't hatırlarsınız anlatmıştım. Bir şeyi yapma anlamında kullanıyordu. Yani sadece forget varsa unut. Don't forget derse unutma. Ne yapmayı unutma? Onu sulamayı unutma. O zaman sulanabilecek bir şey aramamız lazım resimlerde. O da nerede var? A şıkkında. İkinci testimiz. Where is the dog? It is the box. Kutunun neresinde bakalım? Üstünde. Üstünde anlamına gelen kelime İngilizcede on. There are four. Bunlar nedir? Tubes. Evet, resimde bardağa su koyulduğunu görüyoruz ya da bardağın suyla doldurulduğunu görüyoruz. Bakalım. Do an experiment, deney yapmak değil. Brush it, fırçala. Cover it, earth. Fill it with water, su ile doldur. Resme göre doğru cevabını göster. Which pair is wrong? Hangi eşleştirme yanlıştır? Goggles, koruyucu gözlük doğru. Jar, kavanoz demek. Fakat burada flower var. Beans, fasulyeler demek. Doğru. Toothbrush, diş fırçası doğru. Hangi eşleştirme yanlış? Beşiktaş. Bakalım burada bir ağaç var. Adam ağacı kesiyor. Ağaç biraz üzgün. Hatta dört tanesini de kesmiş. Biz ona ne diyelim? Don't cut the tree diyelim. Ağacı ne yapma diyelim? Ağacı kesme. Diğer şıklarda dondur, ört ya da pencerenin yanına bırak var. Ama resimle uyumlu olan şık aşık. Einstein is a famous... Nedir? Scientist. Pilot, teacher, singer değil. Doğru cevap. First. Which pair is wrong? Hangi eşleştirme yanlıştır? Bakalım. Make an experiment, cut a tree, leave near the window, fill with water. Cut a tree, ağacı kesmek olabilir. Leave near the window, pencerenin yanına bırakmak olabilir. Su ile doldurmak olabilir. Ama make an experiment değil. Ne diyorduk? Deney yapmak için. Do an experiment. Biraz zor bir soru olmuş. Do en experiment'ı hatırlamanız gerekiyor. A şıkkı yanlış olan eşleştirme. Where is the cat? Kedinin yerini soruyor bize, çantanın değil dikkat edin. It is the bag. Çantanın neresinde kedi? İçinde. İçinde anlamına gelen kelime in. C şıkkı doğru cevap. 9. soru Where my food colorings? Food colorings gıda boyası anlamındaydı. They in the bag. Buraya gelmesi gereken kelimeleri sormuş. Çoğul olduğu zaman bunu defterinize yazdırmıştım. Food colorings gıda boyaları diyor ki zaten cevapta da they onlar demiş. İki kısmı da ne gelmesi lazım? Are gelmesi lazım çoğul olduğu için. 10. soru. Are you a scientist? Kime soruyor bu soruyu? Sana soruyor. Sen bir bilim insanı mısın? O zaman soruda you varsa cevapta ne olmalıydı? I olmalıydı. direkt hangisini eliyorum? C şıkkını eliyorum. Soruyu R soruyor. You ile soruyor. I am kullanmamız gerekiyor cevapta. Can ve kentleri de eliyorum. Çünkü soruda can olmadığı sürece cevapta can ya da kent diyemezsiniz. No, I am not doğru cevap an experiment. Bu az önce de çıkmıştı karşımıza. Do an experiment olması gerekiyor demiştik. Bakalım. Let's do olabilir. Let's go. Hayır. What do? Bu bir soru değil. What can? Hayır. İkisi de soru cümlelerinde kullanılır. Go an experiment da olmaz. Deneye gitmek diye bir şey kullanmıyoruz. A şıkkı Are the materials? They are in the lab laboratuvarın içindeler diyor. O zaman bize yerini sormuş. materyallerin yerini sormuş. Soru kelimesini bulmamızı istemiş. When ne zaman? Where nerede? Do yes no sorularında kullandığımız bir yardımcı fiil. What da ne anlamına gelir? Bize yerini sorduğu için 5. The books are. Bakalım. Burada bir shelf görüyoruz. Yani kitap rafı görüyoruz. Kitaplar da onun üzerindeler. Behind the table, masanın arkasında değiller. In front of the chair, sandalyenin önünde değiller. In the back, çantanın içinde değiller. On the shelves, rafların üzerindeler demiş. Doğru cevabımız D şıkkı. Ama shelf deseydi, çoğul kullanmasaydı burada daha iyi olurdu. Çünkü bizim gördüğümüz tek bir raf var burada. Shelves onun çoğulu hali. Evet, <laughs>